Hani? Ha. Bizim köy de büyük ha. Tek köyün yeri kötü. Düz bir yer yok köyde. Var.
Oğlum, Akseki'nin tüm köyleri böyle.
Evet öyle. Çok saçma ama.
Akseki'nin tüm köyleri böyle. Düz arazi yok. Ama işte doğası güzel. Cennet, cennet. Akseki'nin tüm köyleri cennet bu şekilde. Doğa, doğa harikası. Türkiye'nin ikinci Karadeniz'i bunlar. Her taraf ağaçlar, yeşillik. Bak akşam kar yağmış buraya. Tepede karı almış. Akdağ karı kavuşmuş.